Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelini çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 21 zincir çekerek örneğimize başlıyoruz. Kolay gelsin. İlk zincirimizi çapraz yapıyoruz. Bir kez sıkıladıktan sonra çekmeye zincirlerimizi başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 21 zincirimizi çektik. Artı bir zincir daha çekiyoruz. Zincirimizi çevirdik. Arka tarafta ters görünen 21. zincirimizin arkasındaki ters görünen noktadan ilmeklerimizi almaya başladık. Ve bu sıramıza 21 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ters görünen bütün ilmeklerimizden alarak bir sıra sık iğne yapıyoruz. 21 sık iğnemizi hazırladık. 1, 2, 3 zincirle döndük. Bir kez doladık ve hemen ilk noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, yine aynı noktaya 2, 3. 4 sık iğne atlayıp bir kez doladık. 1, 2, 3, 4 sık iğnemizi atladık ve sonrasına 5.ye bu şekilde battık ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir noktaya 5 defa batarak 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bundan sonra sıralamamız bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5.ye batıyoruz. 5 tane İkili trabzanımızı yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Aralarda dörder tane sık iğne atlıyoruz. Yine 4 tane 1 2 3 4 tane atlıyoruz ve 5. noktaya başlangıçta yaptığımız gibi 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Battık. 1 2 seferde çektik. Tekrar doladık. Yine aynı noktaya 1 2 seferde çekiyoruz. Tekrar bir kez dolayıp 2 sefer çektik. 3 tane trabzanımız oldu. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir zincirimizi çekmiştik, çevirdik. 1 2 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 çevirdik. Buradaki trabzanımızın üzerine boşluktan girerek 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4. Yine çevirmeden aynı şekilde tuttuk. Buradaki trabzanımızın üzerine arada 3 tane trabzanımız kalacak. Bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 4. Tekrar gideceğimiz yöne arka tarafa geldik. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyoruz bu noktalara batarak. 1 2 3 4 5. Burada yaptığımız işlemi bu kısımda da yapıyoruz. Çeviriyoruz. Bu şekilde tutup boşluktan girip 4 tane sık iğne. 1 2 3 4. Tutuyoruz bu kısmı. Hemen 1 2 3 4. yani sonuncuya, kenardakine yine bu şekilde girdik. 4 tane sık iğne. 2 3 4.
Çevirdik. Kenardaki 3 trabzanımız 1 2 3. 3 tane sık iğne. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Kabartılarımız oluştu. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. 1 2 3. Bir kez doladık. Hemen buradaki ilk boş gördüğümüz noktadan giriyoruz ve 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3. Kenar kısımlarımız bu şekilde üçer tane trabzanımız var. Araya zincir çekmiyoruz. Bir kez doladık. Ortadaki 3 trabzanın tam ortasındaki trabzanın üstüne battık ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir kez doluyoruz, iki seferde çekiyoruz. Buna da ikili trabzan diyoruz. 3 4 5. Bir kez doluyoruz. Zincir yok arada. Burada üstüne yapmıştık sık iğnelerimizi. Tam ortadaki 1 2 3 1 2 3. Buradaki trabzanımızın üzerine bu şekilde batıyoruz ve 5 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5. Tam ortaya batacağız. Bir kez doladık ve bu noktaya da 5 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 5 trabzanımı yaptım. Hemen sonuncu üçlüyü de yapacağım. 1 2 3, üçüncünün tepesi ve sonuncu sık iğnemin olduğu nokta. Bu noktaya da 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçta yaptığımız gibi, bir alt sırada yaptığımız gibi 3. Bir zincir döndük. 1 2 3 tane sık iğne. İlk sırada ilk örneğimizin üzerinde yaptığımız işlemlerin aynısı. Örneklerimiz bundan sonra hep bu şekilde devam edecek. Çeviriyoruz trabzanımızı ve buradaki trabzanımızı Bu şekilde üzerine sık iğneleri yaparak kapatıyoruz. 2 3 4. Döndük. Karşı taraftaki buraya da aynı şekilde 4 tane sık iğne, 2 3 4. Hemen çevirdik. Bu kısımda 1 2 3 4 5. Umarım anlatabilmişimdir. Anlaşılmayan yerleri, anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Tekrar dönüyoruz. Bu noktadayız. Abone olmamış arkadaşlarım abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. 4. Hemen karşıya geçiyoruz. Yine 4 tane yapıyoruz ve son 3 sık iğnemizi de yaparak bu sıramızda, bu örneğimizi de tamamlıyoruz. 3 zincir çektim, bir kez doladım ve 3 tane ikili trabzan yaparak yeni sırama başlıyorum. Örneğimizin gidişi bu şekilde, bütün örnekler üst üste geliyor. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Güle güle, iyi günlerde kullanın. Kolay gelsin.